İstiyoruz. Bu kampanyaya öncülük yapmışsınız. Ee, S M A'lı bir bebeğimiz var biliyorsunuz. Ee, burada galiba sahne kenarında, zahmet olmazsa ailesini Ömer Kaan Suna, Ömer Kaan Suna e, ailesini de sahneye devam ede- davet edeceğiz. Aldığımız güzel haberler var. Ee, büyük ihtimalle kampanyanın yüzde altmış beşi tamamlanmış vaziyette. Cep telefonlarınızla Ömer yazıp seksen dokuz yetmiş altıya efendim bağ-, bağışta bulunmuş oluyorsunuz. Hatta şöyle yapalım, şöyle yapalım. Zahmet olmazsa buyurun. Annemize bir alkış. Annemiz kendi anonsunu kendisi yapsın sizlere.
Ömer yazıp seksen dokuz yetmiş altıya tüm operatörlerden otuz T L'lik bir bağış yapmış olacaksınız. Kampanyamız yedi ay gibi bir sürede yüzde altmış beşlik kısmını tamamlayabildi. altmış iki milyonun kırk milyonunu topladık ama yirmi iki milyona daha ihtiyacımız var. Sizlerden yardım istiyorum. Bir anne olarak evladımın yaşaması için sizlerin yardımına ihtiyacım var. Az çok demeden gücünüz yettiğince bize yardım ederseniz Ömer Kaan'ım sağlıklı bir şekilde yaşayacak inşallah.
Alkışlarımızla bu zinciri oluşturabiliriz. Ailemizi alalım. Çok teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun dileklerimizle. Eminim sizler gerekli duyarlılığı göstereceksiniz bu konuda.